Herkese videolar merhaba arkadaşlar, ben Deniz Siyo-Royz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta uçan adaların 20 bölümüyle daha karşınızdayız. Yanımızda inşallah var. Sizin için Vuramadım da.
Daha vuramıyorsun da iyiyim.
Lan sen. Tamam tamam tamam, dur dur dur. Barış barış. Barış barış.
Tamam o zaman.
Bak, eğilme barış işareti bu. Tamam, bugün sizlerle birlikte aha da şurada gördüğünüz Nether adasını fethedeceğiz. Bu Nether adası hakkında ne düşünmektesin Çırman?
Nether adası?
Ha bak şurada. Görmüyor musun? Nether adası var. End adasına gittik, şimdi Nether adasına gideceğiz.
Bakayım bir.
Şurada da Nether portalı var. Oraya sonradan gideriz ama boşver şimdilik. Ama videoya geçmeden önce like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu tarzdan daha fazla gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu videoluk hedefimiz kaç like olsun Çırman?
Hızlan bitti 3 like.
Tüh be. Ama siz gene de 4 like atabilirsiniz zaten yani. Bak şimdi hangi adadan gideceğiz bilir misin? Şurada gördüğümüz dev ağaç adası var ya, onun üzerinde gideceğiz. Böyle düzlemsel bir yol çekebiliriz böylelikle. Ağaç var, şuradaki adaya gidelim bence ilk önce. Bak şurada ladin ağaçlarının olduğu adaya gidelim.
Olabilir. Bu cam küre adasına da biraz zarar verdik ama.
Sorun yok. Zaten kim oraya gidecek?
Ne gidersin.
Şöyle.
Oğlum buraya zombi piglin nasıl geldi?
O Nether adasından kaçmış olabilir. Bak burada ben sandık görmüştüm aynen. Oy, altın, demir ve şuradan demir eşya, deri eşyalarımız varmış. Burada o zümrüt.
Altınları
Zümrüt iyidir. Alalım zümrütler.
Demir de iyiydi.
Demir ama aşağı indik gerek ya.
Ya Ziyad, benim tüm eşyalar elmas, sen hala senin bana verdiğin taş kazmayı kullanıyorsun.
<laughs>
Dur kendime şey yapayım ya, demiri kazma.
Tamam.
Kömüre ihtiyacım yok.
Yaparsın ama sonra, ama boş ver şimdi.
Allah'ım yarabbim.
Ha, bu arada benim setlerim kırılacağı için yanıma yedek setler aldım. Bayağı az kalmış. Hele şu elmas kaskın canına bak. Nçirvan kendisine keyif yaparken ben iskeletlerle savaşıyordum. Bu da bir Siyo-Royz atasözüdür.
Yuh. Yuh, ben hatta zombilerle savaşıyordum sen ev yaparken. Ben orada cam almaya uğraşıyordum.
Ne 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 ne?
Ben orada kum almaya uğraşıyordum.
O senin beceriksizliğindir, ne yapalım?
Ne yapayım, iki tane creeper geldi yanıma. Arkama baktım, tıs diye ses geldi.
<laughs> Tövbe tövbe, sen ne kadar da noobsun.
<laughs> Belki de parti creeper olsaydım saldırmazlardı.
Ama bayağı uzakmış ya. Neyse Nçirvan. Korkanın çocuğu olmazmış.
Harbi o uzak. Tamam o zaman benim çocuğum.
Ben vardım için.
Aha 40 tane toprak. Bu hoş oldu.
Tamam gel seni bekliyorum şimdi.
Öyle fidan yok mu?
Fidanlar ağaca, ağaçlar ormana dönmeli yurduma.
Mana.
Oğlum burada zombi piglinler var ha. Dikkatli ol. Gel gel seni bekleyeceğim burada.
Sen bir kişiye sataşman 100 kişiye sataştığın anlamına gelir.
Bakayım. Bunları şimdi kırmayacağım için ben bekliyorum.
İki tane ağaç kaldı.
Burada domuz çıktı lan. Ana sonsuz yemek spawnları buldum.
Harbi mi?
He, içinden sürekli domuz çıkıyor.
Ama biz...
Hı. Hadi içime gel sen de. Bak bir sürü zombi piglin çıkıyor.
Uy, 39 tane huş ağacı.
Lan gel hadi.
Işınlanan mı?
He ışınlan.
Oha, oha biraz fazla mı topladık? 2,5 stack oldu.
Ha şükür geldin içime. Gel şuradaki spawnları sessiz ve sakince dur bekle.
Ben
Burada niye dağıtıcı var? Dur dur dur.
Ben koydum.
Niye koydun lan dağıtıcı?
Canım istedi.
Sen bir akşam yapsan bir şey denemek istiyorum.
Hayır hayır.
Akşam yap akşam lütfen.
Tamam o zaman kılıçları çekiyoruz.
Kılıçlar çekildiyse savaştan dönülmez.
Sen ne yapıyorsun üşengeç?
Olololo. Hemen kıralım spawnlarlar. Başladı savaş.
Sen ben bunları sataşmak istiyorum.
Allah seni kahretmesin, ne kadar da dandik bir kazmaya sahipsin ya.
Senin verdiğin kazmayı
Ben sen idare et diye onu verdim sana değil.
bölümlerdir kullanıyorum.
Bakalım. Tam zaman kırabiliriz artık spawnerları. Şöyle bakalım. Burada da bir tane spawner varmış. Ama burada çok fazla zombi piglin var.
Her an bir tanesine vurabiliriz yani. Yanlışlıkla.
Bir de şu ruh kumlar çok can sıkıcı. Yavaş yavaş gidiyorum ya. Bakayım daha spawner gördün mü sen hiç?
Bakayım ya.
Sen burada bir enchantable table var ama almayacağım. Oy bot buldum.
Altın da benimdir.
Lan. <laughs> Neyse sorun yok.
Sen zaten tüm sandıkları çöpe at.
Bakalım başka şey var. Hiç bu dışarıda sandık gördün mü sen?
Bakayım, yok. Hiç görmedim.
İyice araştıralım. Bak burada.
Ben şu nether wartlarını toplayacağım.
Niye lan?
E oğlum biraz da yemek kaynağımız olsun.
Lan bunlar yenilmiyor ki.
Yenilmiyor mu oğlum?
Yo, yenilmiyor.
Cool.
Nether wart nasıl yenilsin? Cahil. Onunla iksir yapılıyor.
Bekle. Neredesin lan?
Buradayım cahil. Bak burada kömür blokları var. Bak burada bir tane daha spawner gördüm. Bunu da kırayım.
Aa, pardon.
Al sandık bak burada.
Yürü git.
Lan.
Gel. Yürü git. Ya!
<laughs> Bana ne?
Öldüreceğim seni, bekle. O sandıktaki şeyler benim payımdır.
Yok ya. Oğlum kaskın kırılmış lan.
Çok da umurumda.
Bekle bekle. Tamam tamam, söz sana şey atacağım. Kask atacağım, dur dur. Bak Çimen, ben sizi yenemezsin. Beni yenemezsin. Aa böyle düşersin.
Sen şerefsiz değilsin ama.
Çimen dur hele bir dur dur dur. Yani Çimen dur.
Ya!
<laughs> Bak zaten bir tane vurdum.
<laughs> Ya ben o kadar hafif miyim?
Bir tane koydum uçu sen. Bir tane koydum uçu sen.
O kalkanı yiyorsa kullanma, göreceğiz kim güçlü.
Aa. Sen de kalkan kullan bana ne?
Yok, hiç kullanmadım.
Sen de kalkan kullan o zaman bana ne? Allah Allah, senin gibi duplarla uğraşacak halim yok benim. Uç hes.
Kaskını kırdım.
Zaten kırılacaktı. Gel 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 oğlum, sen beni yenemezsin aslında. Beni yenemezsin. Uy kellene daha vurdum. Hayır. Oğlum sıfır kalbim kaldı. Ay.
Aa, noob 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 noob.
Oğlum ben seni 20 kere öldürmüşüm.
Arkana bassaydı bana ne?
Arkana baksaydın.
<laughs> Uçtum lan.
Ay ne kadar da yapsın Çirvan ya, seninle uğraşmak çok zevkli. Ben noob'ları hiç sevmem ama onu sen söyleyeyim. Efe bir yatak uyuyor gündü. Allah sen ne kadar noob'sun ya.
O kalkan çıkar kim noob kim bro.
Tamam. Sen de çıkartıyorsun ama. Dır dır dır.
Tamam. Oğlum envanterde yer kalmamış.
Bir tane eşya at yere.
He, blaze çubuğunu atalım.
Gel. 3. Bekle dur dur dur, ben de takacağım o zaman. Benim takacak bir şeyim yok ki ama.
He tamam. Bana nesi? Zaten ben deri şapka takmışım. Ne boş yapıyor?
Allah. Başlamıştı. Uy Niçirvan ne kadar da noob'sun. Ay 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 ay. Tam o zaman gerçek Baba Piro kim olduğu belli oldu. Değil mi Niçirvan?
Oha ya! Yemin ediyorum şu kalkanın öfkesi.
Ne nerf'i lan? Hıyar.
Oha. Lan bana neydi?
Niçirvan niye kendine vuruyorsun? Niye kendine vuruyorsun? Niçirvan
<laughs>
gel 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 gel. Gel gel güzelim, hiç acımayacak, ağlarım sana derman olacak. Derdine derman bir dermandan, derdine derman bir derman.
Ya vallahi ben bu...
<laughs> Hadi Niçirvan. Sen birazcık action istiyorum benim canım. Bekle dur dur. Biraz action istiyor benim canım. Var mısın? Hençman var mısın bana söyle.
Ne?
Var mısın yok musun? Var mısın Niçirvan? Hençman var mısın? Söyle. Var mısın yok musun? <laughs> Zombi kardeşler şunu dövün biraz.
Dövmezler ki.
<laughs> Ah, hayır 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 yanıyorum. <laughs>
Dur geri kalanları da öldüreceğim.
Tamam.
Git lan önümden çekil. Git sen de bunlara aitsin. Git lan domuzcuk.
Domuzcu. Çok ağır küfür ettin sen oğlum.
Aa altın çıktı.
Çok ağır küfür ettin sen. Gel lan buraya. Benim zaten canım az.
Oha sıfır canım var.
Geber o zaman. Ne yapayım?
<laughs> Aa iyileştim. Vallahi bir kalbim oldu. Dur bir tane daha kalmış. Onu da geberteceğim. Yok la iki tane kalmış o zaman gebertmiyoruz.
Niye lan?
Canım öyle istiyor. <laughs>
Bak burada bir tane domuz kaldı.
Ama sen ne kadar da nüfus. Şu an.
Sen ite ite bir tanesini öldürdün.
Tamam. Şu an gel sana acıdım, sana eşyalarımı vereceğim.
Bana hiç öyle eşya gerekmiyor zaten.
Ah bak bir tane elmas bot verdim. Şöyle 3 tanecik şey verdim. Bir tane bundan verdim. Bir tane bundan verdim.
Lan niye çürük et veriyorsun?
Yersin diye. Aa, bir tane nether wart istemiştin, al sen. Bir tane kendime kask takıyorum.
Yo.
Sonra başka sana ne vereyim? Şöyle kendime bunu takayım. Bu hatta kırıldıktan sonra takayım çünkü bu daha güçsüz. Sabah oldu ha. Sen bence artık videoyu bitirebilirsin. Nasıl? Ne dersin? He.
Doğru dersin.
Neyse evet arkadaşlar video bu kadardı. Artık bu videoda da bu Nether adasını fethettik. Sonraki adada nereye fethedeceğimiz sürpriz kalsın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.